Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Ghost Recon Breakpoint çıkartma serimizde birlikteyiz. Özel kuvvetleri ele aldık. Özel bir bölümle birlikteyiz. Bu bölümümüzde, bu özel bölümümüzde Türk özel kuvvetlerden bir yardım istendi ve Türkiye'deki bu özel kuvvetlerdeki dört seçkin, seçkin olduğu kadar da çok özel donanımlara sahip dört cengaverimiz, askerimiz, Mehmetçiğimiz buraya Aura, Aurora topraklarına geldi. Amerika bizden yardım istedi. Bir terörist var. Rus kökenli bir terörist Amerika'yı tehdit ediyor ve Amerikalı ajanlar, askerler de bu tesise sızma operasyonu düzenlediler ama başarısız oldular. Bu yüzden de Amerika Türkiye'den yardım isteyerek Türkiye'nin en seçkin dört komandosunu buraya yönlendirdi. Tesise sızacağız, sızma yapacağız ve tesisin içindeki deliği etkisiz hale getireceğiz. Özetlersek elinde kimyasal bombalar var. Bu kimyasal bombaları Amerika'nın muhtelif yerlerine, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bölgelere atarak bir katliam gerçekleştireceğini söyledi. Ve de tabii ki bir meydan okuma bu. Biz de dedik ki söyle kardeşim mekanını, neredesin? Mekanını bize söyle, geliyoruz dedi. O da ki gelin lan dedi. Biz de kafeteryadan arkadaşları toplayarak bu dehşet cengiz mekana geldik. Tabii ki öncesinde bir istihbarat çalışması da oldu. Çünkü buraya daha önceki gelen birlikler maalesef başarısız oldular. Biz de onların deneyimlerini, tecrübelerini dinledik, bize aktardılar ve buradan bir ders çıkartarak nasıl intikal edilmesi gerektiğine dair tabii ki bir veri topladık ve bunu analiz ettik. Bunun neticesinde de şimdi içeri sızacağız. Öncelikle çevre güvenliğimizi sağlayacağız. Bunda şunu belirtmek gerekiyor. Bu bir aslında tuzak. Biz bu tuzak olduğunu biliyoruz. Bizi mekanın içine çekecekler ve orada kıstırarak dövmeye çalışacaklar. Ama biz yer miyiz? Başkent bebeleri bunu yemez. Mekana sağlam bir şekilde kafeteryadan topladığımız arkadaşlarla geleceğiz.
Maneuvering to the target.
Öncelikle şu arkadaşları bir elimine edelim.
Wolf in sight. Moving to acquire.
Giriş güvenliğini sağlayalım.
Locked on the wolf.
Evet, şöyle bir zoom yapalım bakalım ve
Target is the wolf.
İndiler.
Target's down.
Hepsi yerde.
Good hits.
Şimdi çatıya bakalım. Çatıdaki sniperları da elimine edelim ki bizi görmesinler. Bir de arkada olacaktı aldığımız istihbarat neticesinde. Evet, bir öbür yakada var ama ilk önce şu üçlüyü elimine edelim. Dört kişi olsaydı dördü birden ateş edecekti.
Moving to position.
Şimdi bir kişi kumanda ediyor. Üç kişi ateş ediyor.
Is this one? We got hostiles in the area.
Ve
Wolf locked.
yerdeler. Bitti.
Target's eliminated.
Üç kişi bitti.
Well done.
Şimdi biraz daha çevre kontrolü yapalım. Teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz tabii ki. Sadece kızılcık sopasını alıp gelmek olmazdı. Biz de biraz yüklü geldik tabii ki. Yüklü derken Anadolu jargonundaki bebek <laughs> anlamında değil. Silah anlamında tabii ki. Şurada bir giriş var. İstihbarat neticesinde üç tane hedef var.
Moving to engage.
Bunlar elektrik şalterleri.
Maneuvering now, boss.
Bu elektrik şalterlerini ya da kutularını hackleyerek füzenin atılmasını ya da füzelerin atılmasını ve de
Wolf acquired. Have the wolf covered. Nailed him.
Solid work.
kendi kendini imha sistemini devreye sokacağız. Böylelikle de bu çılgın, deli teröristin hakkından gelmiş olacağız. Bunlardan bir tanesi hemen sağımızdaki yerde, şu köprüden, tünelden ya da köprüden geçerek ulaşacağız. O yüzden orayı temizledik. Ama dediğimiz gibi bu sadece göstermelik askerler. Çünkü ana maksat bizi içeriye çekip orada sıkıştırmak. Ama yine de temiz bir giriş olması adına çevre güvenliğimizi yine protokole uyarak çevre güvenliğimizi, daha doğrusu çevreyi güvence altına alıyoruz.
Roger, moving. Ready, Ghost lead.
Şu bir istihbarat robotu
We're good, boss.
Nice shooting.
alarm çalıyor. Onu da cortlatalım. Başka var mı? Yok gözüküyor. Normalde bir tane de olması lazımdı aldığımız istihbarat neticesinde. Ama herhalde o başka bir yere gitmiş. Şöyle bir bakıyoruz. Şu değil.
Moving to the target.
Evet, burada yok. Neyse, şimdi biz onu imha edelim.
Ready, boss.
Ve giriş güzergahımızı
Dead. All of them.
Rock and roll.
emniyete almış olalım. Artık gidebiliriz. Yolda temiz. Devriye de yok. Çünkü niye yok? Ve tesiste de dikkat ederseniz çok asker yok. Çünkü bu, bu tuzak. Bunu biliyoruz zaten.
Rally on my position.
We're good to go. All clear.
Öncekiler öyle patakladılar ama biz daha hazırlıklıyız.
Roger that. We're moving to you.
Bilgiliyiz. Çünkü T başkentten geliyoruz.
Use your silencer if you want to stay stealth.
Türkiye'nin en seçkin özel kuvvetler askeri birliğine mensup, rütbeleri gizli, kimlikleri gizli cengaverler burada.
Her an burada sürpriz olacağını düşünmüyorum ama evet, temiz bir şey yok. Gayet işlem tamam. Şimdi giriş yapacağız. Tabii bu tuzakta ana giriş burası. Şimdi hackleyeceğimiz panellerden, elektrik panellerinden bir tanesi de şurada. Bu arada şu kırmızı variller gaz saçıyor. Tehlikeli. Biri burada. Geniş bir alan. Sıcak çatışma olacak. Zorlanacağız. O yüzden belli bir yere mevzilenmeden, sabit durmadan dolanarak çatışmayı çeşitli bölgelere taşıyacağız. Şimdi ilk gelen dalgayı buradaki mayınları kullanarak durdurmaya çalışacağız. Çünkü ana kapıdan girecekler. Hava desteği de gelecek. Akın akın komple hesabı gelecekler. Birinci hedef bu. Burası. Şu yukarıdan ineceğiz. Planımız şu şekilde. Verileri analiz ettik ve bir harekat planı hazırladık. Ve de bu yolu takip ederek üçüncü hedefe varacağız. O üçüncü hedef sıralamada, bizim sıralamamızda, taktiksel sıralamamızda üçüncü sırada. Amma sırada dedik ya. Sıra sıra sıralarlar. <laughs> Adamın evet kimyasal silahı çok tehlikeli. Yani Amerikan nüfusunun dörtte üçünü yakınını imha edebilecek kapasitede. Ya bir girişte şurası var. Bu balkon kısmından dış cepheden gelen merdiven de buraya gelebilirler. Oraya bir mayın koyalım. Yine onların bizi sıkıştırma planı çerçevesinde de dış kapılardan, şuradaki kapıdan gelecek ve evet, şuradan gelecek. Adamımız da burada. İşte Atlas lakaplı deli. Son kontrollerini yapıyor. Kurşun geçirmez camın ardından saklanmış bizimle dalga geçiyor. Planımız belli. Üç hedefi birer birer giderek imha etmek ve de şu kapının açılmasını sağlayarak bütün düşmanı elimine etmeye çalışacağız. Evet, şu girişten önce bir de arkadaşları da yerlerini belirleyelim. Burası mayına çok yakın. Burası olmaz. Şurası daha güvenli. İki arada. İki taraftan da gelse siper alınacak yer var.
Get to that new position over there.
Burası onlar için iyi.
Got it. We're heading there now.
Zayiat olacak mı? Muhtemelen olacak. Zaten bu çok tehlikeli bir operasyon.
Nice canları kurtarmak için canlarımız heba olabilir ki daha öncekilerde dalga geçiyor bizimle. Kırılma camın arkasındayım, şudur budur. Siz efsanesiniz. Türkiye'den geldiniz. Efsane burada son bulacak diyor. Evet, kurşun geçirmiyor. Biz ona dalga geçiyoruz. Ama bu bir meydan okuma. Ta buraya kadar geldiniz ama siz de öleceksiniz. Daha öncekiler gibi. Buraya giren buradan çıkamaz diyor bize. Amerika'yı da yerle bir edecekmiş. Burada en pis olan şey süre. Şu anda süre başladı. Süreye karşı savaşıyoruz.
I gotta unlock the room to stop Stone.
Ve de onun özel kuvvetlerine karşı Türk özel kuvvetleri kapışıyor.
I'm running out of time.
Bakalım kim kazanacak? Sonuç belli. Tabii ki biz kazanacağız. Yani. <laughs> Önceki arkadaşlar maalesef biraz zayıf kaldılar ama Türkiye'den geldik yani. Ta başkentten geliyoruz. Özel kuvvetler boru değil yani. O kadar eğitim aldık.
I gotta find a few entry points to sabotage. Fast.
Planlar bu. Planı aldık. Elektrik şebekesini çözdük. üç tane hedef var. Hacklenecek.
Nomad, do you copy?
Şimdi onlara gideceğiz.
This is Haruhito. My men spotted you near Stone's hideout.
Ama öncelikle şu şok dalgasını bir yumuşatalım.
They're about to hit Stone hard.
I need help, Ito. I don't have time to explain.
Evet, orada mayınlar var. Girişteki mayınlar sanırım patladı, çok onu duyamadım ama şu amcam duvarın arkasında, sağ
I'll order my men to amp up their firepower. They'll back you up.
Thanks, Ito.
olsun bizimkiler sonar çalıştırarak onları hedefliyor ama süresi var tabii ki.
This is the big one. I'm glad I'm not going in alone.
Şunu bir imha edelim. Gel bakayım buraya koçum. Al bakayım sana şöyle. Oh, katliam. Katiliz oğlum. <laughs> Özel kuvvetler katili. Tabii şimdi üstüne alınmayalım. Hadi bakalım, şimdi üst taraftaki bir tane sniper vardı. Onu önceden zaten elimine etmiştik. Bir elektrik paneli burada. Helikopter de geldi. Helikoptere yok. Helikopterde sniper var çünkü. Keskin nişancı yüksekte. Bizi avlar. Biz açıktayız. Diğer arkadaşlar çünkü çevre güvenliğini sağlarken aynı zamanda dikkat dağıtıyorlar. Distraction. Böylelikle biz de hedefe temiz bir şekilde gidip zaman kazanarak imha edebiliyoruz. Çünkü süre var. Süreye karşı bir mücadele. Kaldı iki tane. Bir tanesi dışarıda. Elektrik trafosunun olduğu yerde. Üçüncüsü de zaten aşağıdaydı. Onu sona bıraktık. Bu şekilde bir ilerleyiş. İlerledik. Ha, geldi. Bunlar hepsi wolf. Wolf'lar pis. Dehşet. Çok elit askerler. Aa, dışarıda bir keskin nişancı var. Bir, biz cortlamış. Arkadaşım bir cortlamış ama biz görev icabı maalesef onu canlandıramayacağız. İyileştiremeyeceğiz. Diğer arkadaşlar ilgilenecek. Sniper düştü. Keskin nişancı şu köprüden geçip trafoyu eklememiz lazım ama çevre güvenliği şu anda yok. Ama sıkıntılı. Helikopter tepede.
Oh, burası zorlar. Ama biz Anadolu çocuğuyuz ya. Türkiye'den geldik. Özel kuvvetler mensubuyuz. Bir arkadaşımız yerde. Ama diyor ki siz devam edin.
Take cover! Sniper about to fire.
Bir uyarı geldi. Sniper var. Arkadan.
Sniper spotted. He's gonna shoot.
İnat ettik. Ya, bir daha vurursa ölürüz.
I'll get you a scan.
Geri çekilmemiz lazım. Vurdu. Çok kötü. Çok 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 çok.
Find some cover, boss. You're not looking good.
Kaç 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 kaç. Kaç hemen bir tedavi, adrenalin, artık nasıl kimyasallar, depomin, mapomin, aptamin ne varsa koyduk.
Sniper on scan. Got you a live one. Shooting!
Sniper abimizin dikkatini dağıttılar. Güzel oldu.
Shot one of them. Tracking a sniper.
Bu arada yedek kuvvet de var.
He's gonna engage.
Yedek kuvvette oyun akışında bize yardımcı olan, ki biz ona yardımcı olmuştuk. Burada isyan başlatan bir grup vardı. Aa, bu da helikopterdeki sniper. Onlar da şu anda burada. Onlar da dikkat dağıtıyor. Distraction. Böyle kalırsak ölürüz yalnız. Bizim backup yok.
You're hurt, Ghost Lead. Need to stay low.
Arka destek destek içeride kaldı. Biri yerde, diğerleri de orada içerideler. Gerçi onları burada, orada kaldırdık ama aa, şu köprüde kişi var orada.
I hit. Gonna toss a grenade.
Hemen bir can. Hemen yine adrenalin, depomin, apapin, paptamin ne varsa doldur.
I'll get you a better view in a sec, Nomad.
Ver sonarı. Aa, iki kişi, iki çakal varmış.
Now everything lost.
Of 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 of.
Sending results to you, Ghost Lead.
Üç kişi var orada. Ver lan. Wolf. Wolf'lar da çok ağır zırhlı bunlar. Neydi ki bizde zırh delici mermi var. Sıkıntı yok. Can azaldı. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Arkadaş yerde. Tabii biz mevzinizi koruyun dedik. Şu kısım önemli çünkü.
Target hit.
İki hattan gelenler burada çakışıyor. Çakışma noktasına biz tuzak kurduk.
Rally on me!
We're moving to your position.
Şimdi serbest bıraktığımız için arkadaşımızı iyileştirebilirler ve üçüncü hedefe gidiyoruz.
Blasted him.
Ne kadar süre kaldı? E, yeter. Yeterli olacağını düşünüyoruz. Şimdi üçüncü bir dalga var. Bu yüzden burası
Get to me, now!
That sucked.
açık arazi.
Got it. Hope it's time for a live one.
Açık arazi derken mekan. Meskun mahal içindeyiz tabii ki ama tesis.
That'll do some damage.
Burada
Got him.
iki üç yanımız var. Bizi koruma bir çember oluşturulması gerekiyor.
Ghost lead, starting scan.
O geldi, atış atış geldi. Öbür kapıdan girmişler.
Take a look.
Oraya mayın koymadık bak. İstihbarat eksik kaldı. Neyse şimdi doğaçlama yapacağız.
Hostiles hit.
Biraz süre gidecek ama bu doğaçlama neticesinde üstteki grubu
On me! Move it!
We're moving to you.
durdurabiliriz. Arada bir kod farkı var. Bizi göremiyorlar. Güzel. Önemli olan bizi çember almaları. Yani hackleyene kadar. Haydi bakalım kardeşler. Hop. Geldiler öyle. Oh, öbür arkadaşımız da canlandırdılar. Tamamen taktiksel planımız işliyor.
Blasted him. Okay, let's do this.
Bir şurada bir doğaçlama yaptık. Üst
Target hit.
You've run out of life.
kattan giriş olduğunu bilmiyorduk.
Grenade!
Ama onlar da mevzilenmiş ve Atlas geliyoruz. Can hazırlayalım. Gel gel gel, buk var gel.
Getting eyes on the area.
Ah, al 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 al. Lan lan iki tane de bir tane daha. O. O.
Watch out for the sniper.
Oo, Zırhlı zırhlı.
Combat drone battery is drained.
Evet, yine koruma. Yakın duralım.
Roger that. On our way.
Yakın bir şekilde ilerleyelim. Üst katta ve sonar, bir de ağır taramalı var orada.
We got your six.
Daha yüksek bir atış gücüne ihtiyacımız var. Bu atış gücünü de bombayla yapabiliriz. Çünkü sürpriz gitti. Sürpriz olayı kalmadı. Sürpriz, hızlı bir saldırı ve ağır atış gücü. Bunlar önemlidir.
Sniper, he's about to shoot.
Biz de ağır atış gücü kullanacağız. Orada bir sniper var. Boş atış yapmamız lazım. Yok, yaptırmadı. O sniper indirilmesi lazım.
Sniper getting ready.
Ya da sonar çalıştır.
Scan coming your way.
Ya sonar çalıştır ya sniper indirin. Bir atış pozisyonu bulmamız lazım. Çünkü orada heavy de var.
It's going!
Spotted a sniper.
Onu, evet, sonar geldi. Güzel. Sniper yeri tespit. Bir arkada sniper, iki sniper var. Şunu vur. O gitti. Bir tane kaldı.
Good shooting, boss.
Ama o da oraya mevzilenmiş.
Hostile down.
Sote yatmış. Bomba vurur mu onu? Haydi bakalım. Klips bir tarafa, bomba bir tarafa. Yok, aşağı düştü. Ve şey patladı. Gazlar patladı. İşte o bahsettiğimiz kırmızı bidonlar. Uyarı levhası gibi duruyor ama onlar gaz bidonları. Süre azalıyor. Burada duramayız. Hareket etmemiz lazım. Ulan. <laughs> Wolf sandım. Bizim Cemil abi. Kod adı Cemil tabii canım.
Get to my position now!
Got it.
Cemil.
We're moving to you. Copy that.
Ve finale geldik.
Scanning the area.
Bir de iki dakikanın altında evet, konuşlanmışlar. Sniper orada. Onu dikkatini dağıtalım.
Sniper on stand.
Çünkü o aslında engel arkasında onu arkadan indirdiler. Bravo, işte bu ya. Distraction. Diğeri de arkaya dön. Vur. Çapraz al. Şimdi içeride üç kişi var. iki wolf ve bir hedef. Ana hedefimiz var. Şu cam zaten kurşun geçirmiyor. Onu biliyoruz. O da bizim kapıdan girmemizi bekliyor. Ama yine dikkat dağıtıp yine ağır atış gücüyle. İçeride çünkü sivil yok. Ki zaten verilen emirde de kabul edilebilir bir sivil zayiat olabilir denildi. Ama burada yok. Sıfır sivil zayiat olacak bir operasyon.
Activating night vision goggles.
İçerideki kişi bir kişi daha gitti bombanın etkisiyle. Teke tek kaldık. Süre bitiyor. Ve işte Atlas. Atlas kafadan al işte suratından bittin.
One shot, one kill.
Ve işte budur.
Okay, we're with you.
Türkiye'den gelen özel kuvvetlerin gücü bu. Ve kendi kendine imha ile birlikte bütün
Mitchell, it's Nomad.
kimyasal silahlar yok edilmiş oldu.
I got Stone.
Hedef elimine edildi. Hedefe ulaşana kadarki süreçteki diğer hedefler de elimine edildi. Tabi onları biz yapmadık. Biz sadece final sürecinde Amerika'yı kurtarmak için Türkiye'den geldik ve Amerika'yı Türk Özel Kuvvetleri kurtarmış oldu. Operasyonun diğer kanadı da sivil süreci takibi aldı ve onlar da yakalandı.
Understood. And thanks.
Terörist grup tamamen çökertildi.
The terrorist leaders have been wiped out, but I gotta deal with the leftovers.
Evet oyun severler, Ghost Recon Breakpoint maceramız Atlas'ı elimine ederek bitmiş oluyor.
The soldiers that remain on Auroa still pose a threat. For now.
Bununla ilgili bir serimiz olacak. Bunu da buradan duyuralım ve o seride buluşmak üzere diyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de kurşunsuz, şarapnelsiz bir dünyada sevgiyle kalın.